Körling, hokey ve paten hangi zeminde yapılan sporlardır? A. Buz, B. C. Toprak, ve Kum Burada ee, seyirci jokerimi kullanmak istiyorum. Peki efendim. Değerli seyircilerimiz, körling, hokey ve paten hangi zeminde yapılan sporlardır? A. Buz, B. Çim, C. Toprak, ve Kum Sıra 10 saniye. Seyircilerimizin çok çok büyük çoğunluğu buz demiş. Bir de %50 Joker'imi kullanmak istiyorum. Peki efendim. Yarı yarıya Joker hakkında kullanıyor yarışmacımız. Ve yanlış olarak iki cevap seçeneği çıkıyor. D Son kararım. Kum. de Kum. Son kararım. Hocam seyirci %91 buz demişti. Onu mu yanlış gördünüz hocam? Şimdi esasında yok. %91 de şeyden dolayı paten